Hocam, peki herkese uygulanan kemoterapinin hiç mi faydası yok?
Kanser biyolojik bir hastalıktır. Önce bu noktada bir hemfikir olmamız gerekiyor. O organın hastalığı değildir. Biyolojik bir hastalık. Siz kanserle ilgili bütün genetik profili ortaya koyup bu hücre nasıl değişmiş, biyolojisi nasıl değişmiş, nasıl hareket ediyor, nasıl büyüyor, nasıl yayılıyor, bunları anladıktan sonra bütün ilaçlar skopunuzda, önünüzde, masanızın üzerinde, adressiz, ilaçların etki mekanizmalarıyla gözünüzün önünde. Eğer burada bir kemoterapi ilacı faydalıysa tabii ki kullanacaksınız. Burada bir akıllı ilaç faydasıysa, immünoterapi yararlıysa, hatta bazen bunları birleştireceksiniz. Kemoterapi ile akıllı ilacı, kemoterapi ile immünoterapiyi, immünoterapi ile akıllı ilacı. Yani ilaçların üzerindeki yapışık olan o organları atacaksınız. Biyolojik mekanizmalarıyla masanızın üzerine koyacaksınız ve hastanın kanser biyolojisini yanınıza koyacaksınız. Bu puzzle'ı buradan tamamlayacaksınız. Ben kemoterapiye karşıyım ve kemoterapi iyi, böyle bir şey yok. Bunların her biri bir molekül, her biri bu moleküler özelliklerine göre tedaviye yerleştirilmelidir. Ama şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Kanser biyolojisini öğrendikçe kemoterapetik ilaçların kullanımı ciddi düzeyde azalmaktadır.